Değerli arkadaşlarım, Bursa Tarım Fuarı'nda çok sevdiğim bir isim ve marka ile beraberim. Onun hayat hikayesini çok seviyorum. Çünkü o tek başına dünya gezen bir isim. Şimdi onun genç bir oğlu var. Onun oğlunu tanıyacağız ve burada da bir çapa var. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Mehmet Bey.
Tanıyalım seni.
İsmim Sefa Kazık. E, makine mühendisiyim. Firmamızın aynı zamanda makine ve dış ticaret işlerini yönetmekteyim. E, yeni geliştirdiğimiz e, ürün hakkında e, bir bilgilendirme...
Oho. Tamam, boyun uzun. Aşağı doğru böyle benimle beraber çömelelim.
Evet, tamam.
Gel.
E, makinemiz e, hem tekerleri hem de üniteleri kendi arasında e, ayarlanabilir olmakta ve bu sayede seralarda e, ya da bir başka deyişle pırasa, marul, e, kekik, e, tütün, bamya, haşhaş bu tarz ürünlerin çapalanmasında kullanılmaktadır. Yani e, bunu kısaca şöyle özetleyebiliriz. Sıraya ekilen her türlü üründe biz bu ürünümüzü kullanabilmekteyiz. E, soğan olabilir e, başka deyişle. E, ünite genişliklerimiz yirmi beş, yirmi, on altı bunlar geniş ünitelerimiz. Ayrıca on dört, on sekiz de dar ünitelerimiz mevcuttur. E,
Bir dakika, bu yeni ürün değil mi?
evet, bu bizim yeni yeni ürünümüz.
Ad, adı ne bunun?
Bu ürünün ismi KOVACS.
Sen mi adını koydun bunun?
İsmini evet ben buldum. Ee, yani hep beraber bir fikir değerlendirmesi yaptık. Ee, V T ismi de Vertical Tiller, dik, dik çapa olduğunu belirtmek için geliyor.
Hmm.
Bu ürünümüzün dik çapa olmasındaki bir başka maharet de e, biliyorsunuz normal çapalar, e, yatay çapalar e, zemine sürekli baskı yaptığı için taban taşı oluşumu meydana geliyor. Ancak bu dikey çalışan bir ürün olduğu için taban taşı oluşumunu engelliyor. Ayrıca KOVACS ürünümüz, yani dik, dik çapa makinemiz e, ürün boğazlarını doldurma kabiliyeti de mevcut. E, bunu ekleyebilirim.
Bu ilk defa mı buraya geldi?
Efendim?
İlk defa mı fuara geldi?
Evet, ilk, ilk defa fuara çıkıyor. E, Bursa Fuarı'nda lansman e, yapmış bulunmaktayız. Lansmana özel bir fiyat politikası da uyguluyoruz ve çiftçilerimize gerekli yardımı sağladığımızı düşünüyoruz. Kendi arasında on farklı e, çeşidi bulunmakta.
Hmm.
E, yerleşim şekline göre ve e, planlamasına göre.
Peki nasıl bir taleple karşılaştınız?
E, Evet, özellikle yurt dışından gelen misafirlerimiz olsun çok dikkatini çekti ve fuara ayrı bir ilgi kattığını düşünüyorum.
İl, ilgi?
Ee, ürünümüzün e, o inşallah en kısa zamanda ihracat boyutu da gerçekleşeceğini e, ummaktayız ve bazı görüşmeler de o, o, o yönde ilerledi. Ayrıca gelen kullanıcılarımız da makineden e, gayet memnun olduklarını ve böyle bir makineye talep ihtiyaç olduğunu bize ilettiler. E, ki biz bu makineyi e, zaten öne çıkartmamızdaki temel prensiplerden biri çiftçilerimizin fikirleri doğrultusunda bizim de Ar-Ge ve üniversite işbirliğimiz sayesinde meydana gelmiştir. Bu şekilde.
İhtiyaç olduğu için. İhtiyacı binaen bunu yaptınız yani.
Evet. Evet.
Ha. Başka ne var peki sizde çeşit olarak?
Ee, bizde çeşitli olarak ayrıca safran diskli ot biçme makinemiz mevcut. Bu makinemiz e, iki bin on iki yılında e, paket Ar-Ge ve e, Ar-Ge ve geliştirme sonuçları meydana geldi. Yine bu makinemizde bizim patentli ürünümüz.
doksan santim sıra arası yer götürür. Yonca, fi, e, bu tarz ürünlerin e, biçilmesinde kullanılır. Özellikle refüjlerde, e, belediyelerin refüjlerinde de kullanılıyor. Bursa Belediyesi de ürünümüzden e, bir tane aldı.
Hmm.
Yakında Büyükşehir Belediyesi'ne de satmayı planlıyoruz. Olsa Ege bölgesindeki illerimizin büyükşehir belediyelerinde ve karayollarında da bu ürünümüz halihazırda çalışmakta.
Kullanılıyor. Başka? Çok hızlı.
Bir de e, çapa makinesi gruplarımız var.
Klasik çapa mı bu?
Evet, bunlar da universal, her hani dünyada birçok ülkede mevcut çapa makinesi, tek akslı çapa makineleri diye geçmekte. Zaten firmamızın çapa anlamında ilk ürettiği makineler bunlar. Ee, bu şekilde.
Siz buradan doğdunuz yani.
E, evet.
Siz buradan doğdunuz.
Evet, iki bin yedi yılında çapa makinesi imalatına başladık. Tabii doksan, firmamızın asıl kuruluşu da bin dokuz yüz doksan beş yılında ilk olarak sulama ekipmanları motopomp imalatıyla başladı. Akabindeki süreçte e, serüvenimiz bu şekilde ilerlemekte.
Peki Bursa Fuarı nasıl geçti?
Bursa Fuarı katılımcılarımızın da katkılarıyla güzel geçiyor. E, ve TÜYAP ailesine ve şu an size de teşekkür etmek istiyorum.
Peki teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet arkadaşlar, bu Ayka'ya dikkat edin. Ee, Naci abi var bu şeyin babası. Arkadaşın, e, sayın müdürün babası. Çok deli bir adam. Çok sevdiğim bir adam. O yüzden bunu böyle klasik bir marka olarak görmenizi istemiyorum. Yakından takip edin. Çünkü bu adam hiç dil bilmeden Afrika'ya mal satan tek Türk adamı. Biraz kafası kırık. Ben zaten kafası kırıkları severim. Siz de beni seversiniz. Ee, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.